Geçtiğimiz yılın on beş Eylül günü öğle saatlerinde gerçekleşen ve Bodrum'u dehşete düşüren silahlı çatışmanın altıncı duruşması olay yerinde yapıldı. Geçen yıl Gümbet Kavşağı yakınlarında altı kişilik iki grup arasında alacak verecek yüzünden tartışma çıkmış, tartışmanın kavgaya ardından da silahlı çatışmaya dönüşmesiyle gruptakiler birbirlerine ateş ederek yaralamıştı. Bu korkunç olayda yaralanarak hastaneye kaldırılanlardan Hasan Tura ve Yakup Tura kardeşler hayatlarını kaybetmişti. Mahkemenin aldığı kararla gizli görülen celselerin altıncısı bugün sabah saatlerinde olay yerinde yapılan keşifle gerçekleştirildi. Tutuklu yargılanan zanlıların ve Bodrum Ağır Ceza Mahkemesi heyetinin katıldığı keşifte çok sayıda polis çevrede yoğun güvenlik tedbiri aldı. Keşif esnasında kavşaktan Konacık istikametine doğru olan yol trafiğe kapatıldı. Muğla cezaevinden ring aracıyla Bodrum'a getirilen zanlılar Mirza K, Yaşar K ve Naci T. olay günü yaşananlar hakkında hakimin sorularını yanıtladılar. Vatandaşların meraklı bakışları altında yapılan keşif yaklaşık iki buçuk saat sürdü. Edinilen bilgilere göre bin beş yüz sayfadan oluşan dava ile ilgili tutuklu yargılanan Tahsin K için beşinci celsede tahliye kararı verildi. dört tabanca ve kırk adet merminin kullanıldığı kanlı hesaplaşmada gizli tanıkların da dinlendiği öğrenildi.